Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle korku asansörü oynayacağım ve değişiğini. Hadi başlayalım. Dinle doğru gidiyorum. Allah. Ne oldu şimdi? Evet, asansöre geldik. Asansöre de geldik. Kimmiş? Göremiyorum da. Abi korkuyorum şu an. Oha abi ne oluyor? Göremiyorum da. Bende internet var. Abi ne oldu? Ne oldu? Neden öldüm onu anlamadım. Bak bak canavar böyle arkadaşlar. Dinin içine giriyoruz. Evet. Şu an abi kim katil? Onu anlamadım. Hangi katil? O da var. Evet. Oha. 100 kişi mi girmiş buraya? Kaç kişiyiz biz ya? Dur. Durun lan çık. Ne oluyor be? Benim internet çok kötü. Arkadaşlar benim internet çok kötü. Abi. Dur. Bir dur. İnternet kötü. Benim internet kötü ya. İnternet kötü. Çok kötü, çok kötü. İnternet bayağı kötü benim ya. Bayağı kötü internet. Abi gelin buraya. Ben Han kanaldan biliyorum. Han kanalda izlemiştim bunu. Bu arada Han kanalında videolarını izlemeyi unutmayın. Han kanal yazın. Çıksın. Anne geliyor. Çok korkunç. Anne geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Gelme, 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 gelme. Gelme. Hayır ya, hayır. Ölmedim. Abi oyunun bug'ını buldum. Abi ölmedim. Yes, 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 yes. Abi. Ne oldu ya? Heh, tamam. İnternetim düzeldi. Ama arkadaşlar gözükmüyor. Yani kötü gözüküyor. Saçları çok kötü gözüküyor. Abi belki saçları böyle. Bilmiyorum. Benim sanıyorumdur. Ne oluyor? Ha tamam, açılmış için. Abi ne olacak şimdi onu da anlamadım. Ben sanki bu haritayı bir yerden benzetiyorum bir oyundan. Evet, benzetiyorum. Evet sanki o, evet o. Ama burada kostümler var.
Abi hadi inelim. Oha abi arkadaş işte. Gidelim mi? Abi ben indim. Abi ben korkaklık yapmayacağım. Çünkü ben hiçbir zaman korkmadım. Abi korkuyorum şu an. Şu an acayip korkuyorum yani. Çok karanlık. Arkadaşlar çok karanlık. Ben hayatımda hiçbir zaman korkmadım. Şu an korktum. Yani korktum da hayatımda bir şeylerden. Ama yani onları geçtim. Oha, ne oldu? Evet tamam. Ama ne oluyor? Geç. Ama birileri mor olmuş bir çiçekten. Bu arada arkadaşlar ben yüksek sesle konuşmam lazım videolarda galiba. Çünkü benim sesim hiç çıkmıyor. Sesli konuş Nisa'cık. Nisa Miso diyorlar bazen bana. Mario gelecek. Mario'nun haritası çünkü o. Değil mi? Mario. Mario'nun haritası. Kesin Mario çıkacak. Oha. Mario değil. Ben bunu biliyorum. Ve aniden gelecek. Han kanalda öyle olmuş. Abi kaçın. Ona göre kaçın yani. Ben biliyorum. Kaçın. Bayağı hızlıyız bir de. Abi gelin ya. Başınızı derde sokmayın. Abi ayağa kalkmış. Abi çok korkunç. Anne geldi. Oha öldüm. Korktum. Ama bağırmadım. Arkadaşlar gelin bir şeyler alalım burada. Pennywise. Ne haber tatlım? Ben Pennywise'dan korkuyordum. Sadece. Pennywise'dan korkuyorum. Gerçekten ciddiyim Pennywise'dan. Hadi al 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 al. Allah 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 Allah. Öbürünü de alacağım. Çekil. Allah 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 Allah. Al. Al bunu da al. Al al al. Aldık. Aldık. Ne? Ne? Ne koşuyoruz? Tamam tamam. Benim internete ilgili. Tamam sen sonra durursun. Senin adını unuttum ama neyse. Şimdi geçiyoruz. Gidiyoruz. Ne habersiniz? Abilerim, canlarım, ablalarım da olabilir burada. Hatta kardeşlerim de olabilir. Annem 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 annem. Abi geç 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 geç. Geç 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 geç. Abi geç geç geç.
Gel lan. Abi geliyor. Abi korkuyorum şu an. Onun adını bilmiyorum. Anne. Anne geliyor. Oha hızlı geldi. Hızlı geldi. Bayağı hızlı geldi hatta. He bu. Bu işte arkadaşlar. Bakın şu. Ama adını. Freddy'nin adını unuttum. Freddy'nin adını unutmam. İnşallah soru işaretliler gelir. Çok merak ediyorum onları. Bakalım bunlarda neler varmış. Granny var. Granny var değil mi? Evet. Arkadaşlar bu son el. Hadi bakalım. Açsın ana. Hadi açıl, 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 açıl. Okul. Bir dakika. Okulda ne olabilir? Baldi. Baldi. Hoca. Abi Baldi. Ya ben Baldi'yi tanıyorum. Yoksa tanımasam gelmem. Ya abi Baldi okul çünkü bu. Abi geliyor. Abi Baldi geldi kesin. Lan Baldi mi? Abi Baldi mi? Abi biliyordum. Baldi. Arkadaşlar sonuncu tur Baldi geldi. Baldi abi sonuncu tur öldürme. Hadi abi. Sonuncu tur öldürme abicim. Abi çok kötü. Baldi çok kötü. Baldi çok kötü. Abicim. Korkuyorum. Korkuyorum. Baldi'den kim korkmaz? Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videoma like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlarım. Bay bay. Arkadaşlar ittirmeyin. İttirmeyin.